Herkese selamlar. Uzun seneler büyük Pers uygarlığı yaşamış, onların etkisi altında kalmış İran'dan hepinize selamlar. Bu topraklar o kadar çok medeniyetler gelip gitmiş ki en büyüğü dediğim gibi Pers uygarlığı, ta ki Büyük İskender gelip onları burada yenip tarihten silene kadar, ondan sonra bir sürü uygarlıklar gelip geçmiş. Ben şu anda İran'ın Tebriz şehrindeyim. Burada daha çok Azerbaycan Türkleri yaşıyor. Farsça ve Türkçe konuşuluyor. Osmanlı tebaasındaki bu insanları Araplardan ayırmak için bunlara Acem adını vermiş. Şu anda Acemlerin ülkesindeyim. Tebriz uzun yıllar boyunca İpek Yolu'na ev sahipliği yapmış. Anadolu'ya gelmeden önceki bu topraklardaki en son İpek Yolu durağı Tebriz. Osmanlı döneminde de bir sürü ilim adamı, bir sürü edebiyatçı bu şehirde yerleşmiş. Buradan çıkmış sayılı edebiyatçılar var. Orta Doğu'nun en büyük kapalı çarşısı Tebriz'de. Tebriz Kapalı Çarşısı. Meşhur İran çayı. Siyah çay.
Dut kurusu. Nar kurusu. Bunu yemeklerde kullanıyorlar. Domates henüz Anadolu'da yokken nar, erik, kayısı kuruları yemeklerde yardımcı malzeme olarak kuruluyordu. Ben bunu Azerbaycan'da da gördüm. Burada da bir sürü yemeklere nar kurusu atıyorlar. İran'da peynir çeşitleri. Beyaz peynirin her türlüsü var hemen hemen. Helva. Güneşli bir Tebriz'den günaydın. Bugün Tebriz sokaklarını gezeceğiz. Yemeklerini deneyeceğiz. Tebriz'de bir duvar grafiti. Tebriz'de bütün arabalar eski, mekanik. Arabaların dijital aksanları da İran'a gelmemiş. Bizim 90'lı yılların, 80'li yılların Türkiye'si gibi. Orta konaklama tesisleri Firdevsi ve Amin caddelerinde. Ben burada bir otelde kalıyorum. Bakü'de verdiğim hostel fiyatına sıcak sulu oldukça da güzeldi. Tebriz Kapalı Çarşı'nın en ünlü restoranı Haceli. Sadece kebap var. 11.30'da geldim. 12'de açacağız diye almadılar beni. Tebriz Çarşısı'nda yüncü. Bunlar Türkiye'de artık tarihe karışıyor galiba. El yapımı çoraplar. Çok güzel. Tebriz böyle el yapımı halılarıyla da ünlü. Bu bulunduğum sokak tamamen el yapımı halılar, kilimler. El yapımı halılar, Tebriz kedisi. Ne yapıyorsunuz siz? He yavrular? Psst.
Meşhur Tebriz halıları çok güzel arkadaşlar. El yapımı. Bu han koskocaman böyle büyük bir han. El dokuma, kilim ve halılarla ilgili dükkanlar var. Yani biraz merak olan bir insan bunlara baktım, açtırdım <laughs> alır. Tebriz Grand Pazar'da çok ünlü 100 yıllık kebapçılar var. Saat 11, 2-3 tanesini denedim, gittim. Herkes 12'de geldi. 12 ile 2 arası açık. Ve bunlar kebapların hepsini bitirip kapatıyorlar 2-2.30 gibi. Şimdi 12'ye kadar vakit geçireceğim. Onlardan bir tanesini deneyeceğim. Burada tabii böyle yüzlerce, binlerce dükkan olunca han içi taşıma böyle el arabalı. Benim çocukluğumda vardı hamallar. Burada hala var onlar. Kapalı çarşı olur da döviz bürosu olmaz mı? Acayip sıkıntılı burada para bozdurmak. 50 tane simsar kesiyor önünü. Herkes farklı fiyat söylüyor. Sanırım İran'da en zor işlerden bir tanesi para bozdurmak.
Şu gördüğünüz karşı kalabalığın çarşının içinde 20-30 tane döviz bürosu var ama döviz bürosuna gidemiyorsunuz. Ayakçılar hemen kapıda karşılıyor. Tebriz'de lokal bir kıraathaneye oturdum. Çay bunların kültüründe çok önemli. Deli gibi tavla oynuyorlar. Tavlayı da fincanla atıyorlar. Elle falan atmak yok. Bu ara kendime bir tane nargile söyledim. Bir nargile, bir çay yaklaşık 1 dolar arkadaşlar. Tebriz'in ikinci turist noktası Şahgöl. Tam girişindeyim. Şimdi bir de buraya gezelim bakalım. Tebriz'de belki en yeşillikli yer diyebilirim. Hemen göl. Göl kenarı kafeler var, restoranlar var. Evet, dondurma. Meyve çeşitleri de var.
Tebriz şehri etrafında dağlarla, tepelerle çevrilmiş. Hepsi de kıraç. Bir tane ağaç bile yok. Onun ortasına kurulmuş bu şehir. Şehrin tek yeşillikli yeri bana göre burası. İnsan biraz nefes alıyor. Mayıs ayında geldim ben buraya. Temmuz, Ağustos'ta çok sıcak olacağını düşünüyorum. Gelmek için en iyi zaman Eylül, Ekim olabilir. Nisan, Mayıs olabilir. Çay çeşitleri, hemen göl kenarı ve İran usulü baklava, Tebriz baklavaları. Değişik tatlılar var. Çaylar arkada gördüğünüz gibi semaverle geliyor galiba. Tebriz. Ve İranlı gençler. Şarkgöl'deyim. Sanırım Tebriz'de tek yeşillikli yer burası. Bir göl yapmışlar. Etrafında parklar, bahçeler var. İranlı gençler çoğunlukta burada.
Gitar çalanlar, süslenip gezenler, şekil yapanlar. Yani ne kadar İranlı genç var Tebriz'de, Şahgöl'de. Bu benim İran'a ilk gelişim. İlk izlenimlerimi anlatayım. Özellikle genç nesil erkeklerde sporu çok takip ediyor. Her tarafı jöleli, dövmeli, modayı takip eden, sokaklarda gitar çalmak isteyen bir genç nesil var erkeklerde. Yaşlı nesil ise erkeklerde tamamen salmış, hiçbir şeyle ilgilenmeyen bir nesil olarak gördüm. Bayanlarda ise aşırı makyaj, çoğu silikonlu zaten öyle anladığım kadarıyla. Aşırı altın merakı, altın takısı. Aslında buraya gelmeden önce ön yargılıydım ben. Ön yargılı olmamak gerekiyormuş. Şu ana kadar gördüğüm İranlı bayanların sadece %20'si burka giyiyordu. %40-50'si de sadece eşarp ya da ona benzer şeyler takıyordu. %20'sinin 25'inin de başı açık, aşırı makyajlı bir şekilde geziyorlardı. Bayanlar burada bakımlı. Sanırım çok vakitleri var. Bütün her şeyi de süslenmeye, makyaja, işte ne bileyim silikona, şuna buna harcıyorlar bütün paralarını. İran'da internette kısıtlamalar var. WhatsApp'a girmek serbest ama YouTube'du, Facebook'tu bu tür şeylere girmek sakıncalı, yasak. Ama bunu da çözmüşler. Hemen hemen gördüğüm bütün İranlıların VPN'i var. VPN yoluyla hepsi YouTube'da, Facebook'ta rahatlıkla erişebiliyorlar. Yani yasaklar bir çözüm getirmiyor.
Allah. Bu iki tane. Biz ne içiyoruz? İki tane var. İki de altında oradan oynadı. İki de altında ha? İki de altında buradan oynadı.
Parklarda tavla partisi. Tebriz. Tebriz parklarında masa tenisi, voleybol, spor yapan, piknik yapan İranlılar o kadar çok ki çoğu da genç nesil.
Tebriz'in en ünlü meydanı, en ünlü caddesi Saat diye geçiyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar yapmış bu binayı. Metro istasyonu da burada. Tebriz'de metro çok ucuz arkadaşlar. Saat Meydanı. Aynı zamanda burada bir tourist information var. Saati şöyle göstereyim size. Muhteşem bir bina. Akşam özellikle belli bir saatten sonra en hareketli caddesi. Yol üstünde kitap satıcıları. Saat Meydanı. Meyve suyu satıcıları, ben de buna taktım. Her gittiğim yerde çekiyorum. Ananaslar, muzlar, kavun, portakal. Çok güzel bir meyve suyu dükkanı. Tebriz'den sokak manzaraları. Tebriz Meydanı. Tebriz İran'ın dördüncü büyük şehri.
Yaya kaldırımına falan hiç dikkat etmiyorlar. Daha buraya gelmemiş. İranlı şoförler basıyor gidiyor. Yol seninmiş. Hiç önemli değil onlar için. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Tebriz, İran'ın dördüncü büyük şehri, söylemiştim daha önce. Ve aynı zamanda da İran'ın en güvenilir şehri. Burada hiç hırsızlık olmaz diye övünüyor Tebrizliler. Ve dışarıdan gelenlere acayip bir yardım var. İlk gün bir tane sokak satıcısından yemek aldım. Misafirimsin sen diye para almak istemedi, zorla verdim.